Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şu BGA çipleri kıyaslama yapacağım arkadaşlar. Şimdi çok insan arıyor. Bu demirlisinde var mı ya bunda fazla var mı diyerek. Şimdi buna son nokta koymak istiyorum arkadaşlar. Şimdi BGA çiplerin içinden ayırdım bunları. Şimdi 100 gram 100 gram eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoda bunları yapacağım. Öbürkü videoda plastikleri bakırlı olanları yapacağım. İşte adi falan. 100 gram. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi 100 gram plastik olanlardan. Bunları ikinci videoda takaslayacağım arkadaşlar. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. 100 gram sadece plastik için geçerli. Alt bölgesini saymayın arkadaşlar. Yani 1 kiloda neredeyse yarım kilosu çöp çıkar onu. Ben sadece üstünü söylüyorum size arkadaşlar. Üstünü yani adet olarak bulduğunuzda kaç adet? 50 tane, 100 tane, 200 tane olabilir. İşte gramaj tarttığınızda şimdi ben bundan 100 gram çektim arkadaşlar. Ondan sonra siz ona çarpabilirsiniz. Yani kilo bazına çarpabilirsiniz ya da 200 grama ya da 500 grama, ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikisi, şunu göstereyim arkadaşlar. Bunlar boyut aynı arkadaşlar. Piyasada çok dolandıran var arkadaşlar. Bunu da şunun fiyatından satmaya çalışıyor arkadaşlar. Kesinlikle aldanmayın arkadaşlar. O yüzden buna nokta koymak istiyorum. Yani bunların ne kadar az olduğunu. Bir de bunlar kilo çok az girer arkadaşlar. Çok ağırdır bunlar. Çünkü burada nikel kaplı bakır var burada. Ondan ağır. Bunlar sadece plastik. Bunlar daha bereketli. O yüzden alırken bunun fiyatını yani çok ucuza almanız lazım bunun yanına göre. Bunlar daha verimli olduğu için biraz pahalıdır bunlara göre. Hatta yarısı kadar para verilir buna. Şimdi onun gibi arkadaşlar işte bunu ikisini kıyaslayacağım. Bakalım ne kadar çıkacak. Şimdi arkadaşlar bunu göstermeme gerek yok. Zaten biliyorsunuz hazır.
Bacak mucak yok. Direkt ben sülfürik asit atacağım. Onu da eriteceğim. Ondan sonra tele geldiğinde görüşürüz inşallah. Arkadaşlar attım büyük behere. Şimdi sülfürik asit döküyorum. Biraz daha dökeyim. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi erisin bu. Erimiştir arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar güzelce yıkayacağım. Sonra küçük bir her alacağım hepsini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temizledim. Şimdi nitrik asitten geçireceğim. Çünkü BG çiplerinde uç bölgelerinde bakır kaplaması vardır. Temizlesin bu arkadaşlar. Gidiyor şu an. Yavaş yavaş. Son kral suyu yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi temizledim. Gözüküyor mu size? Altın telleri orada. Şimdi arkadaşlar kral suyu yapacağım. Nitrik atacağım. 50 milim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi erisin bu arkadaşlar. Son filtreden geçireceğiz. Çökertme yapacağız.
Erime işi bitmiştir. Şimdi filtreden geçireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi süssün bu güzelce. Ondan sonra çökerteceğiz. Bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz. Her zamanki gibi sülfamitle. Tekrar kontrol edelim. Tamam. Gidrazin aldım arkadaşlar. Üzerine su. Bu distile sudu arkadaşlar. Şimdi çökertiyoruz.
Tekrar salalım. Biraz su döküyorum üstüne. Tamamdır. Gördüğünüz gibi çökmeye başladı. Şimdi çöksün bu arkadaşlar güzelce. Eğer normal şartlarda hızlı çökerse ellemem. Eğer yavaş gidiyorsa hemen kaynatırım hızlı bir şekilde. Yani 15 dakika içinde çökertiyorum. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz yavaş iniyor. Şimdi kaynatacağım bunu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çökertmeye çalışacağım. Şimdi kaynasın. Bakacağız. Biraz büyüteceğiz. Kaynattığım zaman biraz büyülür. Arkadaşlar unutmayın, içinde hidrazin hidrat vardır. Tüplü ocaklardan uzak durun. Çünkü hidrazin hidrat patlayıcı, yanıcıdır. Hiç farkında bile olmazsınız anından bir şey yapmasına, patlamasına. O yüzden böyle elektrik ocak olsa olur. Yine de fazla şey yapmamak lazım. Bekletmemek lazım. Zaten su hızlı bir şekilde düşüyor içinde hidrazin hidrat olduğu için. Bir de çok kokusu çıkar. Amonyak kokusuna benzer koku çıkar. Şimdi ısınsın bu arkadaşlar, güzelce kaynasın. Bakacağız. Nasıl inecek, hızlı bir inecek mi? Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynıyor. Görüyorsunuz. Isınmaya başlayınca büyümeye başlıyor. Şu alttaki büyükler şimdi şuradaki çamurlar komple çekecek şimdi hepsini kaynayınca. Çeken çekecek, zaten kalanı lazım değil bize. Ben göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 dakika kaynadı. 6 dakikada koydum, 11 dakika oldu. Tek parça. Görüyorsunuz hızlı hızlı azalıyor.
Bitmiştir arkadaşlar işi. Yani 12 dakikada çökmüştür. 2 gün bekleme de gerek yok. Birileri arıyor ya, 2 gündür bekliyorum çökmedi diyor. Arkadaşlar pis, pis karışırsa altın içine çökmez. Zordur. Pis, pis inmişse tekrardan eritin kral suyunda, tekrardan indirin. Görüyorsunuz şimdi ben ne kadar kaynatırsam o kadar renk açılır. Şimdi bitmiştir bu, gördüğünüz gibi. Arkası sap şey. Şöyle. Herhangi bir şey yok içinde. Arkadaşlar kaynatırken unutmayın. Önce beherinizi kontrol edin. Sağını solunu, çatnak var mı? Aşağıda delik var mı? Yoksa patlar, kırılır. Her şey mahvolur. O yüzden dikkat edin yapmadan önce. Şimdi bitti bu arkadaşlar. Şöyle gösterin yerdeyken. Görüyorsunuz. Tek parça sanki 10 gram var gibi. Arkadaşlar kral suyunu çökertme yaptığınızda böyle küçük beherlerde yapın. Kesinlikle 1 litre 2 litreliklerde yapan arkadaşlar var. Kesinlikle onu da yapmayın. Çünkü sonra altındakiler toplamanız zor olur. Yani eritme işini, çipe eritme işini geniş beherlerde ama çökertme işini küçük beherlerde yapın arkadaşlar. Fazla kral suyu kullanmayın arkadaşlar. Ben de zaten şöyle 48-50 milim kadar kullandım. Yıkaması falan. Ondan sonra sülfamik asit dökme, son tekrar su dökme böyle 250 200'e kadar gelmişti. Son 200 mü 250 mi böyle kaynayınca çöküyor. Şimdi gördüğünüz reaksiyon durdu. Şöyle duruyor. Şimdi bunu arkadaşlar sıvısını döküyorum. Kaynakta bir iki defa yıkıyorum. Asitler çıksın. Sonra bir şöyle sıkıştırırım ya da şeyin içinde, şırınganın içinde preslerim, eritirim. Bakarız ne kadar çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi de güzel. Temizledim. Şimdi bunun sıvısını dökeceğim. Ondan sonra presleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Zaten şöyle döksem gelir. Bakın. Ama buna girer mi? Şöyle ufalaya salacağız. Çabuk olmamız lazım. Çabuk kuruyor. Şey emicidir.
Yere de döküldü. Şunu şöyle yapayım. Tamamdır. Şimdi presliyorum bunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu sefer güzel presledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar potanı biraz ısıtacağım. Ondan sonra eritme işine geçeceğiz. Potayı hazırladım arkadaşlar. Şimdi buraya dökeceğim bunu. Gördüğünüz gibi. Biraz itelim. Tamam. Sıvı kuruyunca hızlı küçülecek. Şimdi baktığımızda şimdi kuruyunca metala dönüşmeye başlayacak, sarılacak.
Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Uçma da yok. Sağa sola taşma da yok. Bakın nasıl küçüldü. Kameraya ısı uyarısı geldi. Otomatikman kapanacak şimdi. Neyse arkadaşlar, erisin. Bayağı sürüyor. Çünkü tüp çalışmıyor. Hala uğraşıyor. Gazın yandığından bile biliyorsunuz. Yavaş yanıyor. Arkadaşlar bor kullanmıyorum ben. Onu da hatırlatayım. Aslında onun gereki de yok. Bizim işimize yaramaz o. Altın zaten eriyecek. Sağlam pürümüz çalışıyorsa. Tamamdır. Böyle göstereyim. Şimdi tartalım bunu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde 0.7 bir tık yetmediği için şimdi üçüncü rakam çalışmıyor ya, o yüzden 0.6 gibi gösteriyor. Normalde 0.7. Şimdi tekrar koyalım. Biraz yetmiyor. Yani 0.7 olarak görebiliyoruz. Bakın 7'de geliyor, hemen iniyor 6'ya. Normalde 6.9 öyle anlatalım. Yani 7 sayabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 100 gram BGA çipten üst, sadece üstü arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim size. Şimdi nerede o bulayım. Şimdi bulursam göstereceğim. Bakın onlar arkadaşlar plastik olanlardı. Bunlar demirli olanlar. Şimdi tartalım. 4.6 6.7 gördünüz mü arkadaşlar? Böyle aldığınız zaman kilolu az düşer. Ama bu demirli. O yüzden bu fazla ağır. Şimdi bu işlediğimiz sadece plastik. Arkadaşlar ona göre karar verirsiniz. Yani 0.7 bence gayet güzeldir. Yani 1 kilosunda 7 gram anlamına geliyor. Sade da üstünü arkadaşlar. Böyle dip olarak değil. Bu ile bu farklıdır arkadaşlar. Burası çok ağır. Kilo bazında az girer öteki plastiklere göre. O yüzden plastikli ile bunun parasını asla kıyaslama. Alırken de kanmayın. Bunlar çok ucuzdur onun yanında, az kalır gerçekten. O yüzden arkadaşlar alırken dikkat edersiniz. Böyle alırsanız 1 kilo bundan demirli. Onun fiyatı ayrıdır. Öteki üstü komple plastik olan var altı ile beraber. Öyle 1 kilo alsanız onun da fiyatı farklıdır. Ben şimdi size sadece üstünü işlep gösterdim. Çünkü bunu işlemediğimiz için arkadaşlar. Bunlar işlenmiyor arkadaşlar. Ben bir gün işlep göstereceğim de yani değmediğini öğreneceksiniz. Bende çok var bundan. Hatta şöyle göstereyim.
Bakın bende bir poşet var ondan. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bir poşet var. Daha oralarda da var. İşlemiyorum ben bunları. Dediğim gibi arkadaşlar alırken de dikkat edersiniz. Yani sade plastik üst 0,7. 1 kiloda 7 gram çıkar. Ama arkadaşlar unutmayın. 10 gram, 12 gram, 13 gram, 15 gram çıkanları da vardır. Sadece üstünden 1 kilosundan. Çünkü biliyorum, çünkü o çıkan markalar Türkiye'de pek bulunmuyor. Türkiye'de bulduğunuz işte Via, Sis, Nvidia, Broadcom, ATI. Mesela bugünkü işlediğim videodakiler komple neredeyse çoğusu ATI'ydi. ATI ile Nvidia'ydı. İçinde 2-3 tane Intel var. Bunlar en düşük şeylerdir. Yoğun olarak. Şimdi işlediğimiz arkadaşlar plastik üstü komple şu markadan olsaydı Via. İşte bu plastik, bunun plastikli olanları var Via. Komplesi Via olsaydı bu şimdi bu yani 1 gram çıkardı. Kesin çıkardı 1 gram. İşte yani 100 gram BG çipte. Sis olsa da biraz çıkabilirdi. 1.1 gibi falan. Bu Nvidia, Broadcom gibi, ATI gibi bunlar. Mediatek var mesela. Çin şeyli, menşeli Mediatek biliyorsunuz. Mediatek şeyde de kullanılıyor. Telefon işlemcilerin, prosesörlerini üreten firmadır. İşte o var. Daha yüksek oranlı var ama Türkiye'de maalesef bulunmuyor. Bulunsa da çok az, nadir vardır. Çok eski oldukları için mesela Elite Group var, Sony var, LG var, Samsung var, Tech var, M var. Yani saysam bir sürü var arkadaş. Qualcomm var. Onları saydığımızda yani güzelleri vardır. Ama denk gelirse işlersiniz arkadaşlar. İşte dediğim gibi buna göre karar. Şimdi yarınki videoda arkadaşlar bunu da işleyeceğim. 100 gramını. Aynısından. Bu plastik şimdi işledim 100 gramdı. Bunda da 100 gram alacağım. Var evde. Ondan sonra 100 gram eriteceğiz, işleyeceğiz. Bu bakırları ayıracağız. Ondan sonra bundan çıkanları bu bilen kıyaslayacak. Bakalım bunun gibi 0,7 çıkabilecek mi? Umarım size yararı olur, faydası olur. Unutmazsınız alırken, satırken. Yanlış yapmayın arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler.